T-Rex yani dinozordayız. Ve bu oyunu yakında final yapmayı düşünüyorum. Yani artık kaç bölümdür var, YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Artık T-Rex abimize büyük bir selam gönderiyoruz. Hızlıca şunları da birleştirip bir tur oynayacağız. Daha çok işim var. Şunu birleştir. Hadi bakalım. Evet. Oo. Abi bunları mı yiyeceğiz? Okey lan. Okey. Yani bir de bir dinozor minozor bizi öldürmesin lan. Ya hacı. Akıllı ağaçları yok edeceğiz. Koş oğlum koş. Ne oluyor lan? Lan düşünsenize bir de dinozor çıkıyormuş. Ne gülerim ha. Yok çıkmaz abi. Ye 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 abi ye ye. Ye ye ye. Oh. İyi iyi. Şimdi tıkla tıkla tıkla. Oo. Hadi bakalım. Hadi. Şunu da birleştir artık tam dinozor yumurtası. Ya şunlara pek gerek yok. Atıyorum. Artık dinozor şeyi başladı. Oh birleştir birleştir birleştir. Oh. Aa birleşim mi diyor. Okey. Allah var ya ne yalan söyleyeyim gelişeceğiz. Bunu geliş hadi. Aa çıkacak çıkacak. O oğlum çıkacak. Ne oğlum? Tövbe tövbe dinozor yaratığımız çıkacak. Hop hop hop. Birleşmiyor diyor. Hadi birleş birleş birleş. Birleş şunu birleştir bunu birleştir bunu. Bu, oğlum bunların renkleri full yeşil ya. Vallahi kafam karışıyor. Sen birleş birleş birleş. E bu bununla birleşmiyor. Bu da bununla birleşmiyor. Bu da bununla birleşmiyor. Supercell diye bağırsan şimdi bu oyunu da Supercell yapmadı. İşte orası da doğru. Ben ne diyeyim? Neyse hızlı birleştireyim. Bir tane daha. Şunu koy koy hop hop. Vallahi bu arada buradan da iyi yer. İyi yer dedim. İşte iyi gün iyi gelişiriz burada. Geliştir geliştir. Oh. Hadi oğlum kardeşin çıksın. Nerede lan senin kardeşler?
On kardeşinin neye çıkmıyor? Valla 50 saattir birleş. Aha çıktı. O morumsu dinozor yaratığı olduk. Artık mavi. Şimdi sen şuraya geç, sen ikiniz burada durun. Birleştir, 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 birleştir. Valla. Neyse video için full birleştireceğim. Yani T-Rex yumurtasını da açtık.
Serkan.
Şunu şey yapalım. Birleş. Birleş, birleş. Okey. Hadi bir maç girelim. Hadi T-Rex. Oo artık evet bu tür şeylerde. Ağaçları yıkacak mıyız ya? Ben onu merak ediyorum. Gel hacı sen kaçma bir yere. Ye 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 ye. Oğlum ne oluyor? Pizza da var, her şey var. O şunları alalım. Sandık var, sandık var. Aldık sandığımızı. Uy. Al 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 al. Koş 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 koş. Koşamıyor ki. Yani bir de bir tane dinozor bir yaratığı gelirse şaşırmam. Hadi 45 yapmalıyız. O dur la hadi la bir tane sandık alayım da. Bir tanecik sandık. Oh, orada bir tane daha vardı. Keşke onu da alsaydım. Ah. Neyse birleş, birleş, siz birleşin, birleştir. Her şeyi birleştireceğiz.
Allah boynun altında kalsın. Allah boynun altında koysun seni.
Birleş, birleş, birleş.
Çuvalı içine koyup da
Birleştir hepsini, birleştir. Hepsini.
Nereye gitti çuvalla beraber? Bayağı bir dükkana uzak gitti ama nereye attı, nereye gitti yaptı bilmiyor.
Beyefendinin anlattığı gibi işte çöpler de konulmuş içine, benzer bir şey anlatıyorsunuz yani.
Birleştir.
Gördüğümüz noktanın tam üstündeyiz. Ama kanal bu şekil yüksek değil, o dönem 1 metrelik bir yüksekliği vardı.
Hadi.
Bir kişi
Şimdi birleştir, birleştir. Evet, şimdi sıra bunlarda. Hop hop. Hop hop hop.
Bütün bunların içinde sen oraya gidiyorsun. Adam sana çocuğun cenazesini atıyor.
Hepsini birleştiriyorum.
Sen de alıyorsun Ercan'ın çocuğu da senin elinde. Niye orada bir polise gitmiyorsunuz? Emine'yi öldürdü niye demediğini ben hiç anlamıyorum. Razi orası benim için hala çok muhakkak.
Birleştir. O birleştir. Ohoho.
Ne yaptın mesela?
Bir şey yapmadım.
Bir şey yaparsın yani.
Şimdi bu yumurtanın dönemi de bitti.
Nasıl bunun bir cevabı olmalı?
Ben çocukları atarım. Yaptıkları
Hadi bakalım.
Yaptıkları derken Ne yaptınız?
Aa, 3 tane canımız var lan. Oha. Ne olacak? Ana zehirli orman meyveleri var, onları yemeyeceğiz. Oğlum hanginiz yaptı lan bunları? Ayıp ya. Şunları yemeyiz, okey okey. Oğlum sen mi koydun lan Uğur böceği? Ben diyorum neden 3 canımız var ya pizzayı da. O şunları yak. Bak zehirli orman meyveleri var. Doğa bizden nefret ediyor. Üf üf ye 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 ye. Ya abicim şunları da ye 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 ye. Şunu anam bir canımız kaldı. Geberecek oğlum. Gebereceğiz. Yeme yeme yeme, boş ver boş ver.
Omuzda giderken bana hem yumruk
Ye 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 ye. Her şey ye her şey.
Nereye götürdün?
Şunu da al.
İçinden git.
Şunları ye ye. Hadi hadi lan. Aha. Tamam. Artık zehirli orman meyveleri de var. Çok dikkatli olmalıyız.
Ama senin cezan öyle değil. Bu adamın cezaevine girmesi için senin Bu adam seni başka
Tamam, hop hop hop. Hop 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 hop. Ta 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 ta. Sahur tum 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 tum. Ne diyorum ben? Kafayı yemişim.
ne yaptınız ki bu adam bu çocuğu
Hadi birleştiriyoruz. Zaten para o kadar fazla ki. Para dileneceğiz yakında. Baksana TL mi bir şey diyor.
biliyor.
Birleştir, birleştir, birleş, birleşmiyor.
Bu Mustafa
Hadi birleştir, birleştir. Hop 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 hop. Hop.
Gene gel arabanın içine koydular haydi. Başka yerine.
Hop hop.
Orada kaldı o adam. Bir dakika ya. Tamam, bir dakika ya. Nerede kaldı o adam? Adana'da yolun içinde kaldı. Öldüğünde
Hadi artık yani çok az kaldı. Hadi la.
geçirdi orada mesela.
Hadi oğlum.
Onu da bilmiyorum. Arabanın içinden dışarı attılar, ben de aldılar, kaçtılar oradan. Sonra
Sen bunu birleş, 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 birleş. Sen hakkını helal et, çöpe git. Bununla niye birleşmiş, siz burada kalın. Seni de açıyorum artık, neler oluyor ya. Tıkla tıkla, artık tıklamaktan alıştım ya.
Hikaye anlatıyoruz. Millet oyalama. Niye oyalayayım? Yalan söylüyorsun. PTT'ler orada, tarlada, el ettiğiniz adam. Ne oldu ona?
Ben böyle bir şey...
Ha, hatırlamam sen, hatırlamam. O ölen adamı anlat. Adamı hırpaladılar. Bayağı bir adamı
Şunu birleştir. T-Rex. Hadi bakalım. Yine evet 3 canımız var. Zehirli bir şeyler yemeyeceğiz diyor. Örneğin bak. Şunun gibi şeyler yemeyeceğiz. <laughs> Oğlum ben ne yaptım ya? Benim beynim durdu.
Bu da çıktı dışarı.
Tamam, bunun tür şeyleri yemeyeceğiz, yasak. Doktor bey bizi yasakladı.
Elleri
Ne al al şu ağaçı. Aha lan ağacı kır. Oo. Hocam ağacı kıracağız.
Oo.
Raziye Hanım'ın anlattığı bölgede
Bak bu tür zehirli orman meyveleri var ya. Bizi gebertecek gebertecek.
4 ayında hayatını kaybeden biri var mı? Onun ailesi var mı?
Ye ye ye, al şunu da.
Nereye?
Oh. Karnımız doyuyor. Oğlum sakın sakın şey yapma.
Var mıydı? Vardı.
Bak bak her tarafta var. Yemek yiyecek. Alacı şu ağacı yıksak var ya. Anam yıkılmıyor, ne iyi olurdu.
Raziye Hanımcığım, ben şimdi bir şey anlatman için öyle bir konudan başlıyorsun, sonra bir gün bir şey anlatıyorsun, ertesi gün bir şey, üçüncü gün bir şey,
Bak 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 yemekler. Oh. Tamam, herkes birden kaçıyor.
sonra hatırlıyorsun.
Acaba neden?
Bugün de arkadaşlar şekilde Biz Raziye Hanım'a en baştan beri dedik ki çocuğunun öldürüldüğünü biliyorsun, gördün görmedin, en son hangi çocuğun adı sıcak olduğunu da söyledik haftanın sonunda, teşekkür ediyorum.
Kesinlikle önüme gelen hiçbir şey yemiyorum. Sandıklarımız geldi. Oğlum ben bu kadar sandık aldığımı hiç hatırlamıyorum valla. Aha, birleş. Üf. Siz bununla birleşin.
Sana ben de dedim ki sen niye sustun, neden korkutuluyordu?
Ho ho ho.
Bir başka cinayetten bahsettim. O da arkadaş arkadaşlar tüm ihtimalleri de biz değerlendiriyoruz nedense.
Hadi birleş birleş birleş. Birleş.
Seni bir başka cinayetin ortağı etmek için seni suçlayacaklarını düşündüğünü söyledi.
Bu ne yumurtası? Birleş birleş.
Tüm hikayeyi anlattım, arabanın arkasını kapatırdı falan filan ama bugün arkadaşlar arabanın arkasında
Hadi bakalım, paramız yok. Oha, koskocaman oyu kadar bir şey zaten.
ne oldu cam
Oha! Gördünüz, ağacı yok ettim. Yuh. Lan artık ağaçlar benim için hiç.
Sen
Bak güm. Oo, taşları kırarsak şaşmam.
anlat baştan.
Yok. Lan koskoca T-Rex'siz ağaçları yok ediyoruz.
Evden çıktığında işte kim yaptığını
Taşları, kayaları parçalayamıyoruz. Ayıp.
Evet, arabayla ben
Neyse, ama etrafta zehirli orman verebilir bu.
Adam yine yatıyor falan.
İçinden geçiyoruz.
Ben bir dakika Ercan Bey'in var demişti.
Doğanın içinden geçiyoruz. Geber. Nyam nyam nyam.
Bir saniye baştan deneyeceğim. Hüseyin
Geber geber geber. Bak bak şunları da alalım. Anam yanlışlıkla yedim.
Yani uyandırmak için her şeyi kalkmıyor.
Hadi yok edelim.
Burada da bir şey var ama yani nasıl duymayabilir?
Hadi geber.
Duyuyor bizi, kalkmıyor şu anda bu durumda.
Oo.
Gerçekten çok ağır bir depresyon yaşıyor.
Yıkı yıkı.
Bitik bir durumda.
Hadi ye ye ye. Ye, video sonsuz dakika olacak. Gel ha. Heh.
Hoşuna gitmiyor tabii de yani yapacak bir şey yok. Şimdi belki
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.